Gerçekten çok sağ olun dekancım. Komik mi? Kime gülüyorsun? Niye ben bunların reklamını yapıyorum ya?
So don't you worry about a thing. We're gonna be alright.
Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Anka. Bugün ben çok aşırı heyecanlıyım çünkü Akdeniz Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi öğrencisi olduğum için aşırı ve aşırı gurur duyuyorum. Çünkü bizim üniversite topluluğu bizim öğrencilerimiz için, evet yanlış duymadınız, diş hekimliği öğrencileri için tenis dersi, tenis kursu düzenlemişler. Gerçekten çok sağ olun dekancım. <laughs> Dekan hocamıza çok teşekkür ederim. Çünkü öğrencileri düşünmüş ya, daha geçen bir seminer yaptı bizim fakültede. Dedi ki işte diş hekimliği fakültesi uzun süre yanlış postürde olduğundan dolayı bel, fıtık, boyun ağrıları, işte bunlar bunlar yol açıyor diye, o yüzden bolca spor yapın diye. Ertesi gün direkt tenis ayarladılar. Çok güzel değil mi? Neyse ben de gittim. <laughs> Decathlon'u süpürdüm. Neyse onların hepsini beraber sizlerle kutu açılışı, kutucu. Aa yeter artık, bokunu çıkardım kutu açılışını. Kaç haftadır, kaç aydır kutu açılışı yapıyorum. Ama siz benden bakmadınız bence. Aa, bir sürü tenis tenis malzemeleri falan aldım. Onları hep beraber bakacağız. Ve aslında bizim tenis dersimiz iki gün sonra başlayacak. Ama ben daha önceden de gittim, baktım, gördüm. Çünkü aşırı heyecanlı bir insanım ve biliyorsunuz zaten okul başlamadan diş toplamaya başladım. Ben okul başlamadan sabundan bir şeyler yapmaya başladım. Gerçekten abartıyorum bazı şeyler ama olsun, bu benim yani. Bu beni oluşturuyor. O yüzden yapacak bir şey yok. Evet başlayalım mı? Aa, tenise başlamanız için arkadaşlar aa, ne gerekiyor? Tenis raketi. Evet. Gördüğünüz gibi çok güzel bir raket var. Aa, bu arada F P S altmış. Arkadaşlar bin seksen p altmış F P S izleyin. Çünkü ben o kadar kaliteli video üretiyorum. Niye kaliteli kalitede izlemiyorsunuz ki yani sonuçta, değil mi? altmış F P S'i değiştirin ve gördüğünüz gibi raket. Nereden alabiliriz ki? Tabii ki Decathlon'dan alacağız. Çünkü başka alacak gerçekten hiçbir yer yok. Eğer bana sorarsanız Letgo'dan alabiliriz. İkinci el hem ucuz hem belki yenileri bulunur. Ben niye gittim yenisini aldım, sıfırını aldım diye soracak olursunuz. Akıl edemedim. Akıl edemedim gidip Letgo'dan ikinci el bulacağım. Yani beynim bir böyle yandı. Gittim sıfırından aldım. Şöyle beyaz, siyah, yeşil geçişli bir raket. Çok havalı olduğunu düşünüyorum. Baksanıza böyle kaliteli böyle gözüküyor. Zaten eğer bir şeyi çok istiyorsanız para verirken <laughs> açmamamız gerek. Ya böyle söylememiz gerek aslında ama hani şeyden korktum ya, işte elli altmış liralık veya yüz liralık raket alınca böyle şey olmasın diye, hemen oynar oynamaz kırılmasını veya benim performansımı etki etmesin diye. Gerçi hiçbir performansı yok. İlk kez aa, bu spora başlıyorum bu arada. O yüzden çok aşırı heyecanlıyım. T R yüz doksan Lite aa, modelini aldım. Aslında benim modelle modelle hiçbir alakam yok. Sadece rengini çok beğendim. Artengo. Bu tenis veya tenis ürünlerinin markasıymış. Hatta masa tenisinin markası. Bu markanın şeyleri işte raketlerin rengi çok farklı. Böyle kırmızı var, mavi var, yeşil var. İşte bu da aralarındaki çok güzel beyaz yeşil geçişli bir raket. Önceden gidip tenis izleyenler falan izledim. Hatta birkaç kez kendim oynadım böyle raket tutarak falan. Bayağı iyi, bayağı güzel raket. Yani bilmiyorum, şu anda başlamadım spora. O yüzden raket performansı hakkında hiçbir şey söyleyemeyeceğim ama rengi falan çok güzel. Aa, ücret Biraz bilgi vereyim. Normalde yetişkin kursu sekiz saat yüz seksen lira ama onlarda mesela daha fazla kişi var, anlıyor musun? Ama bizim okulun düzenlediğinde sadece sekiz kişi, bir saatlik ders sadece sekiz kişiyle sınırlı ve sadece biz bizeyiz. Çok güzel değil mi? Hep tanıdığın insanlar, hiç tanışmadığın insanlara gidip oh merhaba, hadi derse girelim falan olmayacak, gıcık gıcık insanlar olmayacak, nasıl olsa tanıdığınız insanlar. O yüzden bence aham daha iyi yazılabilir. Bu arada bugün ben aşırı heyecanlandığım dolayı okuldaki tenis kortuna gittim ve um, evde bir tane tenis topu buldum ve onunla biraz uh, pratik yapayım dedim. Ama gittim fark ettim ki bu top hiç sekmiyor. Yani içindeki gazımı falan mı kaçtı yani. Herkes dalga geçti benimle orada <laughs> diye. Komik mi? Kime gülüyorsunuz siz? Ama şöyle baksanız sen hiç sekmiyor. Şurada böyle sektiğinize bakmayın ama yere düşünce böyle direkt yerde kalıyor yani. Bu tenis topunun materyal ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok ama normal olmadığı kesin yani bu topun. O yüzden gittim. Yeni toplar aldım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi üçlü paket satılıyor. Arada on beş yirmi lira falandır. Hemen açalım bakalım. <laughs> Ew. Çürük diş kokuyor. Yok be. Hmm. <laughs> Yeni fabrikadan çıkmış bir kokusu var. Oo, gördünüz mü işte doğru top dediğin böyle seker. Ben size dedim bu az önceki top hiç sekmiyordu. Şuna bakar mısın abi? <gasps> Gökyüzüne çıktı resmen. Yedi kat cennete çıkıp geldi. <laughs> Bu arada çok farklı çeşitli toplar var, tamam mı? Ben de gittim en ucuzunu seçtim ve hani ucuzu olmayabilir yani. Abi gerçekten çürük diş kokuyor bu ya. Çürük dişin kokusunu nereden biliyorum? Acaba <laughs> nereden yani? Ama gerçekten iyi sekiyorlar. Sonra dedim ki daha ne eksik? Yani arkadaşlar aslında siz tahmin edebiliyorsunuz ki tenis oynarsınız eğer, yani güneşin altında hiçbir şey göremezsiniz ve aşırı sıcak. Yani İlla ki şapka satın almanız gerekiyor ve gördüğünüz gibi aslında benim de bir tane şapkam var. Ama şöyle bir şey ki ben bu gerçekten tenis şapkası değil. Ve saç diplerimin de güneşe ihtiyacı var. O yüzden ben bu bahaneler karşılığında yeni bir tane tenis şapkası aldım. otuz lira. Gerçekten verilir bir para. Normal günlük hayatı da giyebilirsin. O yüzden hemen değiştiriyoruz bakalım. Ve şöyle böyle bir tenis havası katmadım bana. Hadi şöyle raketi de aldık. Ama böyle resmen tenis çabardı. Benim en sevdiğim oyun Nintendo'da Mario Tennis. Çok güzel oyunlar gerçekten, oradaki insanların efekti falan çok güzel ve bakınca gerçekten kolay oluyor ama bugün denedim ben, o kadar da kolay bir şey değil. O yüzden profesyonel eğitim almak gerçekten çok önemli ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi diyelim ki raketi, topu da şapkayı aldınız, daha ne eksik diye soracak olursanız bunları herhalde elinizi tutup gitmeyeceksiniz değil mi? O yüzden çanta da çok önemli. O yüzden ve ben de bir tane tenis çantası aldım. Gördüğünüz gibi bu tenis çantası aslında bizim normal çantalardan bir bok farkı yok ama şöyle ki bunun içine tenis raketinizi koyduktan sonra şu şekilde Tam sığıyor ve onun diğer kısmına bilgisayarınız olsun, ders notlarınız olsun veya başka her türlü şeyinizi de koyabilirsiniz ve güzel ve hoş gözüküyordu ve raketi de koruma özelliği var. Çünkü ben çantama raketimi koyduğum an benim o güzeller güzeli yeşil raketimin zararlar görebileceğini düşündüğümden dolayı bu çantaya sahip oldum. Ve bilin bakalım yine ne eksik. Düşünün o yazın sıcaklığında, o güneşin altında terlemez misiniz? Tabii ki terlersiniz. O yüzden ben de gittim kendime bileklik aldım. Bu bileklik benim en sevdiğim renk olan turkuaz. Ya bilmiyorum, bence güzel olur gibi ya. Aslında ben çok terleyen bir insan değilim. Sırf güzel gözüküyor diye aldım. Baksanıza aslında çok tatlı ya. Ay, giydikçe böyle profesyonel gözükmeye başlıyorum. O yüzden ben bu sporu iyi öğrenmem lazım. Baksanıza çok iyi olmadı mı? Raketimizi de çıkardık mı çantamızdan? Her şeyi düşündük. Giyim, malzeme, koruma, tenis, top falan. Ama bir şey daha düşünmemiz lazım. O da terlemeye önleyici veya terledikten sonraki koruyucu gibi bir şey olan rolanımız, deodorantımız. Ben çok fazla deodorant kullandım. Yani farklı farklı markalara. Amaç en iyisini kullanmak, en iyisini bulmak falan değil. En az zararı olan deodorant bulmak. Çünkü görüyoruz, yani aslında hepimiz görüyoruz gündemlerde falan deodorantın zararlı olduğunu, işte içerisindeki alüminyum, klorhidrat, paraben ve alkolün ne kadar da vücudumuzu kötü etkilere yaptığından. Ama ben bir tane veganlar için olan deodorant buldum. Doğal olan. Bu deodorant olarak, olarak geçiyor bilmiyorum ama e, aynı etki sonuçta. Şöyle nasıl diyeyim, ben biraz kullandım bunu. Kokusu böyle çok doğal kokuyor. Zaten hayvansal içerik kullanmıyor ve su altı ve doğayı kirletmiyor yazmış. Kullanmadan önce çalkıyor, çalkalıyorsunuz. Şöyle ben kullandığım normal deodorantlardan farkını söyleyeyim size. Böyle normal deodorantlarda gerçekten çok hoş ve çekici bir kokusu var. Anlıyor musun? Hani <clears throat> her ne kadar kötü koku varsa bile onu bastırabiliyor. Ha, yirmi dört saat veya kırk sekiz saat içerisinde, kırk sekiz saatte bastıran hiç görmedim de. Ama bu böyle bastırmıyor. Bunun doğal böyle çürük elma ve çürük e, erik kokusu var. Ama inanın kötü değil. Çünkü doğal bir koku geliyor içinden ve aslında bu yani çok güzel koku yaymasa da, tamam mı? Ama kötü kokuyu yine bir şekilde bastırabiliyor ve gerçekten kullanılması önerilmesi olan bir ürün yani. Çünkü sonuçta doğayı koruyor ve kirletmiyor. Yani öyle diyor en azından. Ve biz de inanmayı tercih ediyoruz. O yüzden bu ürünü tavsiye ediyorum. Belki kullanırsınız falan. Biraz pahalı mıydı bu ürün ya? yirmi falandı. Her ne kadar pahalı olsa da bizim şeyimizden önemli değil. Doğayı kirletmeme vazifemizden. Video bu kadardı. Eğer videomu gerçekten izlerken güldüyseniz, keyif aldıysanız veya kıskandıysanız <laughs> okulumuzu falan <laughs> like atabilirsiniz, yorum yazıp destek olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Ve çok yakında bir tane daha video gelecektir. Muhtemelen üç ay sonra falan. Tenisi nasıl öğrendim gibisinden. Çünkü şu anda hiçbir şey bilmiyorum. O yüzden çok böyle Kalıyorum ama belki üç ay sonra bir yerlere gelmiş olurum ve bizim maç, bizim turnuva beni çok heyecanlandırıyor arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Ve bizim Akdeniz Üniversitesi'ndeyseniz siz de yazılmayı unutmayın çünkü yetişkin kursu da var. Niye ben bunların reklamını yapıyorum ya? Yazılmayın. Veya yazılın. Bilmiyorum. Neyse siz kendiniz bilirsiniz onu. Ben karışmam ama ben diyeceğimi dedim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
We're gonna be alright.